Yaprak kesici karıncanın ince katedrallerinde bir milyondan fazla çılgın işçi işi koyuluyor. Çok sayıda galeri, müze ve bir kraliyet odası barındırıyorlar.
Oyundayız ya. Dragon'um aleykümselam, hoş geldin.
Pirinç kısa mumluğa dönüştürerek pirinç hasat edebilirler.
Yusuf'um aleykümselam. Eyvallah. Cesur Can Polat aleykümselam. Zeki Turan aleykümselam. Bildirim geldi mi? Abi kısıtlamamız var ama ya. Vallahi ufak bir kısıtlamamız var. Farklı bir kanaldan yayınlara başlayabilirim, haberiniz olsun. Linkini iletirim size.
Ekim ayında Kuşçudan basketbol asfalt şehri
Linkini iletirim size. Farklı bir kanaldan gelebiliriz abi. Ali abim aleykümselam, hoş geldin. Olur ya. on süperden çok almışlığımız var ha bu arada.
Ve üç yıllık yaşayabiliyor. İyi bir
yirmi dört yüzden devam edeceğiz. Sri Lanka'ya selam olsun. Cilet Babuş hoş geldin. Nerede benim çayım? Hani bana çay gönderecektin? Sabahtan beri Sri Lanka diyorsun. Çay bekliyorum bak senden. Biz de Türk tea içiyoruz. Severim. Aleykümselam. Tamam, atacağım sana adres. Çayımı istiyorum ama. Yok mu bir tane bin x'imiz ya? Geçenki gibi.
Kış yorgunluğunu yeniden kazanmak için zamanıdır. Kesinlikle
Vurdu. Muza bak. Oğlum. Abi buraya sekiz x atma. Perviz abi hoş geldin. Eyvallah Cilet Babuş canımsın. Abdül Samet Balçın gelmiş. Aleykümselam. Ya bin tumble yapıyorsan en üstü bir elli x gönder ki neşemiz yerine gelsin abi. Bak üzüm var, karpuz var. Üzüm tekte. Elma çıkabilir. Çıkmıyor. Elma tek, yeşil tek. Gel de bu oyunu oyna şimdi. Eyvallah Perviz abi, aleykümselam. User aleykümselam, hoş geldin. Ama düz bence süpere göre bir tık daha bugün hareketli gibi geldi ya. Hayır Abdülsamet abim. Niçin moraller sıfır? Vurdu ki.
Ancak çamur yaşayan Asyalı, yavru eksikliği, Atlanta sırtlarının peşinde başarısız
Nizamettin abi aleykümselam. Abi oraya da vur ya. Sakarya Spor beş mi yedi?
Rezerv üzerinde kullanıcı bir güneş.
Geçmiş olsun abi. Sakarya'da Wissam Ben Yedder nasıl oynuyor? Gael, Gael Kakuta ile Wissam Ben Yedder var. Nasıl oynuyor abi? Onlar varken Sakarya'nın kesinlikle Süper Lig'e çıkması lazım bu arada.
Doğusunda
Emre abi canımsız, işin varsa vallahi git boş ver.
yaşamak zorunda.
Bize bin yok gibi bugün abi. Artı beş yine var, bin yok. Allah Allah. Nizamettin abi canımsın. Yine artı beş verecek bak. Abi ben bu oyunu çözdüm de sen bana çarpan vermiyorsun ki gülüm. Caner'i satın abi. Baran abi aleykümselam, hoş geldin. Abi Wissam Ben Yedder o ligin fazla ya. Beşiktaş'a koysan az çıkar bu arada. Oğuz Gürbüz aleykümselam. Hadi inşallah Nizamettin abi. Ya bin sanki verecek ama boş verecek gibi. Ömer Asaf'ım gelmiş. Aleykümselam. Yeni gelen abilerim beğeniler sıfırlandığı için tekrardan sizden şöyle bir çift tık istiyorum abi.
Kaybetmek zorunda.
Yok abi, sabahtan beri iki kere uzattım, verdiğim paraya bak ya.
Parkın dibinde yeni bir toprak aramaya gitmek zorunda kalıyor.
Mustafa Bey aleykümselam. Aldık bin x ya. Aldık.
Çamur birikintisinde taş yüzlü görünen bu manda yerini bu davetsiz misafire bırakmak.
O sekans bu sekans.
Kötü bir arkadaşlık
O sekans bu sekans abi. Zeki Turan teşekkürler. Artık versin abi yüzünü. Verme artı beş. Oho. Hyper Quadro abi. Hyper Quadro diye geçiyor. Eyvallah Dragon'um. Abi tumble yapmıyor ki bin versin. Bin verse boşa gidecek ya. Bin verse boşa gidecek ya. Yok abi. Biz bu oyundan para alamayız. Ben size söyleyeyim. Çok kapalı. Açık konuşayım, aşırı kapalı abi.
Uzaklaştı ve yolunu kaybetti.
Senin Allah belanı versin ya. Abi üzüm tek, mavi tek, karpuz çift. Neresi açıldı be abi? Ben hiçbir açık bir yerini göremedim abi. Sen nasıl gördün?
Söz konusu değil. Filler de olduğu gibi sadece bir bebeğe bakabilir.
Parayı buradan çeviririz ha. Ben size söyleyeyim. Aynen Yusuf'um. Ona gerek kalmayacak ya. Biz buradan ödemelerimizi alacağız abi. Parayı buradan çevireceğiz.
Yine bu yıl en güçlü ve en deneyimli kulaklıkların zorluklarını ve mısırın tuzaklarını başarılı bir şekilde göstermiş.
Düz sivit oynanır mı abi bin x'i varken ya? Düz sivit ne verecek baba bize ya?
Yakında filler, gergedanlar ve bufalular sel sularıyla karşı karşıya kalacak.
Perviz abi canımsın.
Tarafından düzenlenen su döngüsünü gerçekleştirir. Hayatın
Girdik.
memleket.
Parayı burada iki yüz elli k yapıp Şagır ya da dedeye kaçacağız abi. Sistem bu. Sistem bu. Biz burada para kasmaya geldik sadece. Güzel bir balık düşerse kaçarız. Bunlardan bahsetmiyorum tabi de.
Değerlendirecek telif yaratıldı. Otoyol otuz yedi dört şerit altı şeride genişletmek için bir proje değerlendirilmektedir.
Küçük veriyor ya.
Son yirmi yıl önce
E iki x'e git hadi. iki x'e git. Abi biraz büyü şunları. Nedir bunlar ya? İstavritleri. Bu şekilde dediğim gibi on x'te bile para. Baksana abi üç yüz altmıştan başka bir şey vermiyor. Erkan abim aleykümselam hoş geldin. Kaçtı mı? Vallahi görmedim. iki x'te verir inşallah. Erkan abi teşekkürler. Bir müdahale senin Allah belanı versin ya. Onu alsaydık üç yüz altmış binimiz vardı abi.
Işık sönmez.
Niçin vermedi? Eren Joks aleykümselam. Niçin vermediğini bilen var mı aramızda? üç yüzden devam abi. Ben buradan büyük bir balık kurtaracağım yani. Baba tranquilo. Girdik girdik. Şimdi var büyük balığımız. Ben size söyleyeyim. Şakası makası yok bu işin ha. Eyvallah Dragon'un. Bu işin şakası yok Ferhat abi. Vermesi lazım yani. Sweet Rush bana vermiyor. Ne? Büyük balık mı? Abi iki yüz binlik balığı da kaçırma baba ya. Bari gösterme abi. Bari onu bana göstermeden geç abi. Sen koyup daha sonra Haso'yu koymuyorsan ben bu oyunu nasıl oynayayım abi ya. Bir daha girer bu arada. Girer. Double'ı kapatsak üç yüzden denesek. İbrahim Karakoyun aleykümselam hoş geldin. Abilerim elli beğeniye çok az kalmışız. Tık tık rica edebilir miyim? E bir kere girse üç yüz binlik balığımız var bu arada ya. Yeter ki bir kere sokalım oyuna. dört yüz elli sever bizi. Yedek ayarlayacağım abi. Ona gerek kalmayacak ya. Biz bir tane buradan büyük balık alacağız. Alacağız. Biz bir tane büyük balık alacağız abi. İnka Cam aleykümselam. Girdik. Abi giriyoruz da para vermiyor ki. Eskiden oyuna girdim abi. Oo yapardık. Çünkü para gelirdi. Yüzük Samet aleykümselam. Zeki Turan teşekkür. Mesela koy buralara abi. Koy ki biz para kasalım. Ya ben bu oyun... Hı. Çok da bir şey vermedi hı diyorum da. Alttan çek bir tane güzel. Ya abi biz buradan para alamayız ha. Aha.
En sıcak
iki x'e git. Ali abi iki x'e gitsin kabulüm. iki x'e git, böyle git. E bir tane daha koy. Bak koymayabilir ha. Olur. Olur olur. Saruhan olur. Vallahi olur. Yolumuzu da aldık. Yolumuzdayız. Diğer abim aleykümselam. Bir tane daha koysa üç x bank olurdu. Kritik aşamadayız. Çok kritik. Ya büyük bir tane balık verdi. Boş ver üç x'i sen. E mesela koy şuralara abi. Yine tilkilik peşinde ya. Oğlum bir bazuka mazuka ataydın bari. Boş geçmek nedir? Senin Allah belanı verme. Buralara koy abi. Bir müdahale ya. Müdahalelerim de bugün çok kötü. Çok kötü. Lütfen. Ben bu oyunu oynamayayım ya. Tamam. Bir tane daha vermeyecek ya. Ardam hoş geldin kardeşim. Ben buradayım. Sen neredesin abi? Biz hep buradayız. Mekandayız. Bir daha girebilir ya. O yüzden bir on el daha salacağım bunu. yirmi el. Yeni gelen abilerim seksen beş kişiyiz. otuz bey, otuz beğeni diyorum. Üzülüyorum ya halimize. elli beğeniye çok az kalmışız. Tık tık. Ufak bir kısıtlamamız var. O yüzden beğeniler çok önemli benim için. Soran abilerim de net on üç nokta com en yukarıda buraya tıklayınız var. Tıkladın, yönlendirdiği yerden üyeliğini açtırırken Marco beş yüz kodunu girersen bin beş yüzün var. Girmezsen beş yüzün var. Mavi Duman aleykümselam. Diğer abi teşekkür ederim. dört yüz elli oyunu alıyor Perviz abi. Ödemelerde biraz sıkıntısı var. Ah! Abi şu altı yüzü biraz büyüt ya. iki x'e giderse olur. Tamam. Olur olur. iki x'e gideriz herhalde. Mehmet abi aleykümselam. Çok şükür kardeşim, ben iyiyim, sen de iyisin inşallah. Ardam. Yusuf abim canım. Vermeyecek. Çok belli ettik. Oğlum bir tane ya. Bir tane ya. Teknonik aleykümselam, neredesin? Bir daha girebilir mi? Girer. Sanki dört yüz elli açık da abi oyunda para vermiyor oyunda. Bizim için önemli olan oyunda para vermesi. Eyvallah Ardam canımsın.
Şimdi
Şöyle bir altı yüzden manuel deneyelim mi? Emre abim. Aleykümselam, hoş geldin, şeref verdin. altı yüzden manuel abi. Geçen bu şekilde sekiz yüz bin almıştık. Deneyeceğim. yetmiş bine kadar denenir. Girdi. Ya senin Allah belanı versin ya. Ardam canımsın. dört yüzden girersek dört yüz binlik balığımız var. Çok net. Yeter ki oyuna girsin be. Gir. Ben bu oyunu oynamıyorum abi. Ben bu oyunu oynamıyorum. Oğlum girsene. Senin Allah belanı vermesin.
Tamamen tükenmiş durumda. Şimdi
Girecek ya. Eli kulağında çünkü. Eli kulağında. Girdi ki. Ne yapmamız lazım? Abi girmiyor ya. Yemin ederim girmiyor. Şaka gibisin oğlum sen ya. Fruit Party'yi sevmiyorum ben abi. Bazen oynuyorduk da şu an. yedi yüz elli sever bizi. yedi yüz elli sever bizi. Abilerim tık tık beğeni rica edebilir miyim sizden? Girdik. Girdik girdik. yedi yüz elli sever bizi ya. Sever. Ama verir mi vermez mi bilmiyorum abi. Oyuna girmede ne zaman gireceğimizi bilen insanım. Yaktım sigarayı. Abilerim kimseye tavsiye etmiyorum. Doğurganlığı azaltır. Ömrü kısaltır. Akciğer kanseri yapabilir. Bana bakmayın, ben içiyorum abi. Ömer Ekberov aleykümselam. Yusuf abi, Ali Sarvan canımsın. Artık para alalım ya Ardam. Hiç vermiyor ki. Bir müdahale. Bugün müdahalelerim de kötü. Hüdanur aleykümselam, hoş geldin. Bugün müdahalelerde de problemimiz var abi. Senin Allah belanı versin ya.
Azerbaycan'dan izleyirəm, seni sevirəm. Gəlsən bura qurban ol. Ömer Ekmerov canımsın. Azerbaycanlı kardeşlerim hepinize selamun aleyküm deyirəm. Hamınızı çok sevirəm. Vallahi kardeşim gibisiniz. Eyvallah iyi ki varsanız. Bir gün nasip olursa Bakü'ye geleceğim abi. Recep abi aleykümselam. Ramazan Yüksel aleykümselam. Şöyle bin elli totemini yapalım ya. otuz el. Girebilir. Abi çok kötü ya. Çok kötü ya. Yandan ödeme bile alamıyoruz. Oğlum ne oldu sana ya? Ne oldu sana ya? Yeni gelen abilerim şöyle bir tık tık beğeni rica edebilir miyim size? Clover hiç döndürmez. Recep abi aleykümselam hoş geldin. Zeki abim aleykümselam hoş geldin. Buradan oyuna girersek üç yüz binlik balığımız var. Giremezsek de nakolt olduk abi. Girersek üç yüz binlik balık gözüm kesiyor bu arada. Abi çok kötüsün ya. Hızlı spinden deneyelim. Ayetullah abim aleykümselam. Dice, Dice, abi Dice on sekiz binle Dice'dan nasıl dönmeyi düşünüyorsun Arda?
Mesela yeni videoları Sağlığı. Lütfen dikkatli olun.
Yok mu bir şans daha? Yok mu bir şans daha oğlum? Okan abi bununla Athena'ya girsek Athena on saniye değer abi. Bu kasayla Athena'ya mı girilir Allah aşkına ya? Abi ben yedekle geleceğim ya. Biz buradan dönemeyiz. Sweet bin X'le başlayacağım. Farklı bir yerden abi. Ben buradan dönemem abi. Oyuna hiç alakası yok ki oyunla. Sweet'e gireceğim ya.
Aa girdi. Girdi girdi. Yok abi. Biz bitmişiz. Gömenimiz yok abi bizim. Biz bitmişiz, gömenimiz yok abi. Aa girdik. Son bir şans mı? Son bir şans mı abi?
Kış aylarında
Başlattık. Olur ya. Döner miyiz? Döneriz ha. Ali abi. Hiç belli olmaz. Vermiyor ki. Bir tane büyük balığa bu işi bitiririz bu arada. Bana bir tane mor balık versin, ben bu kasayı bir milyon yaparım. Koysun yüz seksen binlik mi yüz altmış binlik balığı.
Daha önce
Oğlum iki x'e git bari be. Murat abim aleykümselam, hoş geldin. Abilerim elli beğeniye çok az kalmışız. Tık tık beğeni rica ediyorum. Soran abilerim net on üç nokta com en yukarıda buraya tıklayınız. Tıkladı yönlendirdiği yerden üyeliğini açtırırken Marco beş yüz kodunu girerse bin beş yüz var, girmezse beş yüz var. Bunun hakkı bu değil ya. Bir daha girebilir mi? Girdi. Girdi girdi. Gel de bu oyun oyna şimdi. Girer mi? E gir. Baba lütfen girsene oğlum. Senin Allah belanı versin ya. Berol abi aleykümselam. Okan abi girdik sanki ya. Bu el bir girdik gibi. O bize girdi abi. Yedekle geliyorum abi. Biz buradan dönemeyiz, belli oldu. Dönemeyiz. Bir dakikaya yedekle geliyorum abi.
Dış dünyayı keşfetmek.
Annesi gerçekten de buradan geçmiş.
Eyvallah. Abilerim bir dakikaya tekrardan yayındayım.
Güçlü bir koku izi bırakmış.
Bir dakikaya tekrardan yayındayım. Bildirim gelmezse yenileyin. Bir dakika sonra buradayım.